84. bölüm fragmanında neler olacak? Ben Erkan Kandemir, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yayınlanan fragmanında Ferit'in Diyar'dan ayrılmak üzere harekete geçtiğini görüyoruz. Ancak o sırada yüzü görünmeyen bir kişi Diyar'a bir kağıt fırlatıp ortadan kayboluyor. Peki bu kağıdı atan kişi kim? Ferit ve Diyar gerçekten ayrılacak mı? Seyran'la Ferit yeniden evlenecek mi? Tüm bu soruların cevapları videomuzda sizlerle. Başlamadan önce Ferit ve Seyran'ın bir bebeklerinin olmasını isteyenlerin videomuzu beğenip kanalımıza abone olmasını rica ediyoruz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz? Şimdi detaylara geçelim. Diyar'a kağıdı atan kişinin Sinan olma ihtimali oldukça yüksek. Sinan yalıdaki hizmetçi Ayşen'le bir plan yapmış olabilir. Ancak Sinan ve ailesi bu bölümde diziye veda edecekleri için bu planın hayata geçme ihtimali düşük görünüyor. Diyar kendisine gelen bu kağıdı Ferit'e gösterecek ve Ferit bir plan kurarak Sinan'ı yakalatabilir. Yalıdaki herkes artık Ferit ve Seyran'ın tekrar bir araya gelmek istediğini biliyor. Büyük bir ihtimalle Ferit, Diyar'a gerçekleri açıklayarak ayrılmak istediğini söyleyecek. Ancak bunun öncesinde Diyar kendini feda ederek Ferit'in hayatını kurtarabilir. Bu durumda Ferit gerçekleri açıklamakta zorlanacak ama sonrasında Seyran'la birlikteyken Diyar'a yakalanabilir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.